Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar tekrar bir kristal açılım videosuyla daha karşınızdayız. Belki sıradaki R dördümüzü bu videoda bulabiliriz. Ee, savaş alanları rozetlerini kullanarak bütün altı yıldızları aldım arkadaşlar. Bu videomuzda da dört tane bir öne çıkan açmayı planlıyorum. Öncelikle şöyle yavaştan başlayalım. Bu arada beş yıldız andajımız da oluşmuş. Onu da açacağım bu videoda. Şöyle ilk olarak bir şövalye kristali. Bu günlük, aylık takvimden geliyor. Haftalık mı desem artık ne desem. O takvimden topladığımız şövalye parçalarıyla oluşan kristal. Bu arada arkadaşlar herkesin Ramazanı hayırlı uğurlu olsun. Allah oruçlarımızı kabul eylesin. Zorluklardan da emin eylesin. Evet, üç yıldızlı bir hero ile başlangıcı yaptık. Yeni bir heroymuş. Evet, şunu açacağım arkadaşlar sonrasında. Şu günlük kristalleri açacağım. altı tane tek de açacağım hemen. Buradan da ne geldi? iki tane T beş, S beş, T dört falan filan işte. Bu kadar mühim olmayan karakterler, şey, eşyalar geldi burada. Şöyle bir bakalım burada herhangi bir şey var mı? Şu dört tane şuradan açalım. Bu da istilalardan falan topluyoruz. Yan etkinlik bu ayki. Bunu da tek de açalım hemen. Fazla beklemeyelim. Burada bir tane dört yıldız zor bela aldık. Evet, yine bir teklif. Tekrar bir teklifler daha. Garip garip teklifler geliyor yani. Ne açalım şimdi? Andaç açalım hemen. Bir andaç açalım. beş yıldız andacımız. İnşallah yeni bir beş yıldız verir. Basalım şöyle.
He, Valkyrie verdi. Vay be. Yeni eklenen bir beş yıldız andırıcı hemen bulduk. İnşallah altı yıldız öne çıkandan da istediğim hero'yu yakalayabilirim. Umuyorum yani. Bu şekilde umuyoruz ama umduğumuzu bulabileceğiz. Şuradan bir on tane altı yıldız açacağım. altı yıldızları şey beş yıldız açacağız. altı yıldızları tamamlamak için. Biraz eksiğimiz var dört tane açmamız için. Onlu açınca da böyle oluyor işte, bir takılma oluyor. Bu güncellemeyle birlikte. Evet. A hatam, A bağlantı hatası simgesi de ekrana yapıştı. dört tane yeni hero gelmiş. X yirmi üç altı yıldızısı var zaten. Pek fazla tatmin edici bir şey gelmedi. Tamam, şöyle bir neyse, tamam. İstediğimiz rakama ulaşabildik. Az kaldı. Yanlışlıkla basacağız var ya, alacağız. Evet. Şuradan. Ya şu rezil demir adam bulsam var ya, daha bir tane daha bile açmayacağım bu kristalde. Boş boşuna parçalıyoruz kendimizi. Arenası geldi ama arenada kasamıyorum eskisi gibi yani. Hatta hiç kasmıyorum arena. Arena artık zaman kaybı gibi geliyor bana. Haydi bakalım durduralım. İlk atışımızı yaptık. Absorbing Man de olabilir yani. Ulan, ulan korkusuz. Bu korkusuz normalde cana geliyordu. Devamlı korkusuz geliyordu ona. Bize de geldi sonunda. Bir daha da gelmesin inşallah. İşte geçmiyor alttan. Basalım tekrardan. Hadi be, o kadar geçti peş peşe ya. Yeni bir karakter. Bayağı bir geçti alttan ama hadi bakalım. Aslında çok zayıf bir ihtimal ya. Açıyoruz ama gerçekten zayıf bir ihtimal yani. Ver artık şu rezil demir adamı ya.
Bu da mı yeniymiş ya? Hayret, karınca adam da yeni. Kaldı son hakkımız. Haydi bakalım. Bu da kendisi dursun. Ya rezil demir adam bulsaydım eğer direkt R dört açacaktım yani. Bütün eşyalar elimde hazır. Aman gel gör ki gelmedi yani. Yapacak bir şey yok. Nefesimizi tuttuk bakalım. Gelmiyor. Gelmiyor. Angela gelseydi bari ya. Karınca adamı kopyaladık peş peşe. Hiç tatmin edici bir açılış olmadı bu altı yıldız. Evet, bir şey kalmadı ya. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Umarım bu ağ bağlantısı ve takılmalar bir sonraki güncellemede bir daha yaşamayız. Herkese iyi oyunlar.